Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ee, canım kardeşimin ilk açık videosu. Canım arabası Antalya'dan geldi. Ve ben bugün önce bunları gösterelim arkadaşlar sizlere. Biz bunlarla yeni yaptık. Ben öğreteceğim ki kendisi yapamayacak. Hangisinden başlamak istiyorsun? Uçaklarından mı yoksa şuralarından mı? Önce uçaklardan başlayalım. İlk önce hangisi uçak? Let's go. Tamam, neyse. Şu var. Burada araba var. Bu da şeyden gelmişti. Bir şey çıktı. Ama bu savaş uçağı. Kim aldı onu? Pis, pis su yarışı oldu. Şimdi büyüklere geçelim. Ben bu arabanın markasını bilmiyorum. Şu markası Porsche. Emin misin? Evet. Bu da bu da Porsche. Diğerlerinden daha iyi. Bu zaten bu arkasında da var. Porsche. Porsche. Emre'nin en sevdiği arabalarından.
Evet. Şimdi küçükler.
Tamam, başlayalım. İlk önce şu arabadan başlayalım. Göstersin. Bu da benim en yakın arkadaşımın kardeşi. Videoda Sonra traktör böyle iki şeklinde geldi. Aldım, aldım.
En sevdiğim dinozorun var burada. O nerede acaba?
Bu da Şunu aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın.
Hadi.
Bunu arkadaşlar şöyle gösterelim. Burada şöyle bir şey. Şöyle. Diğer arkadaşlar. Böyle Emre. Bu böyle bir araba. Adı
Böyle.
Lamborghini. Lamborghini. Böyle bir araba.
Tabii işte.
Bu da Vino.
Yine.
Bu merak
Böyle.
Nasıl bekliyor?
Ben
Arkadaşlar Harika Kaan diye bir
Arkadaşlar
Bu en favori taşı. Bu Lamborghini. Şöyle.
Az önce bunun büyüğü vardı değil mi?
Hı hı. Şurada kırmızı renk. Şimdi Emre'nin şekil bir araba. Bu gerçekten şekil bir araba. Bunun
Ama çok korkunç.
Malaysia. Aa, bu da Hot Wheels'mış Emre.
Malaysia. Hı hı.
Gösterelim şöyle. Hot Wheels ne diyordun sen?
Hafiz.
Hareketini yaratma.
Hı. Hafiz efsaneni yarat.
Tamam. Bunun adı ne? Bunu sanırım bu da Hot Wheels.
Evet Hafiz.
Adı ne bunun? Bilmiyorum, yazmıyor. Şöyle gösterelim.
Fortune mu neydi be?
Ha?
Ben bunun adını biliyorum ama Fortune mu neydi?
Bu da böyle mavi bir araba. Emre ben niye tanıtıyorum? Bu da Porsche.
Biraz da ben tanıtayım lan.
Şöyle mavi Porsche.
Şu kahverengi olan Fortune mu neydi?
Ah tamam. Ah şuradan şundan başlayalım.
Allah.
Bunu da yine arkadaşım vermişti. Emre ne yapıyorsun? Bu da üstü açık bir araba. Şimdi şuna geçelim istersen.
Sıra.
Bu da harika kanatların yine bir. Bunun adı ne Emre?
Ben, ben bunun adını bilmiyorum bu.
Tamam. Bunu biliyorsundur zaten.
Bu da Donya ama.
Donnie değil Emre. Bunun adını bir şeydi. Neydi? Bella mıydı?
Merhaba.
Bella değil be. Üf, karıştırdım.
Bella.
Bu da Mercedes. Gösterebilir miyim? Hı. Mercedes.
Birazdan bir tane daha harf çıkacak.
E çıkarsan hadi.
İki, iki tane harf var.
Göster. Ama onda değil.
Şimdi bir tane daha harf var.
Emre sıra sıra gidiyoruz. Karışık gitmiyoruz. Bunu da yine sanırım bunun adı Camaro.
Kamara.
Ha, Camaro. Camaro değil be bu. Neyse ben, ben bilmiyorum. Bunlar da Kinder Sürpriz'den çıkan Emre'nin arabaları.
Hı
Kinder Sürpriz'den çıkmış. Emre hatırlıyorsun.
hı.
Sıra buna geldi. Bunu ben de anlamadım bunun ne olduğunu.
Bu harf harf.
Yine harfi ama adını yazmıyor. Porsche'muş.
Boş mu?
Adı orada yazıyor, öyle yazıyor. Hı, devam edelim. Emre sen tanıtsana. Emre'nin en sevdiği arabalardan biri. Sıra gelecek. Bunun, Emre okumayı bilmiyorsun, daha bir de şey yapıyorsun.
Karnım ağrıyor arkadaşlar.
Emre sabahtan beri karnım ağrıyor diyor.
Evet, sabahtan beri.
Bekle birazcık, gelsene, nereye gidiyorsun? Bu da böyle bir araba. Ayağınla oynama Emre. Şimdi geldi Emre'nin en sevdiği arabayı kendisi tanıtsın.
Bu da harfislerden birisi.
Harfiyes mi? Hayır, Harfiyes. Ha, Harfiyes'miş, tamam. Böyle. Bunu ben almıştım Emre'ye.
Harf. Onun adı ne?
Ha, Emre'nin en sevdiği kahraman Şimşek McQueen. Bunu arkadaşlar şurasına basınca dil çıkartıyor. Şimdi bakın dil çıkardı. Şimdi çıkarmadı.
Manyak.
Çok saçma.
Dil çıkarıyor.
Bu da ambulans. Bunu Emre'ye benim yine arkadaşım vermişti. Evet. Diğerine geçelim. Bu da yine bir polis arabası.
Yine bir harfis.
Çok komik. Hollywood'unmuş. Hollywood. Hollywood ne be? Hollywood polis diyor.
Ama bu da harfislerden birisi.
Şurasında. Ha. Harfis değil. Harf neydi? Hot Wheels. Bu da Mini Cooper.
Harfis.
Tabii Emre bu başını kırdı. Onu kırmayı da başardı. Mini Cooper.
Ben kırmadım.
Sen kırdın Emre, sus.
Ben kırmadım.
E tamam, sen kırmadın. Bu da Emre'nin Emre'yi almışlar birkaç gün önce. Polis arabası. Kapısı açılıyor diyor. Ekip otosu demiş.
İki potos.
yüz elli beş polis imdat. <laughs> Diğerine geçelim. Motor. Göstermiş miydin sen bunu? Hayır, tamam. Böyle gidiyor. Bu Emre'nin değil ama. Emre'nin iki ile birinin iki karışmış.
Aha.
Gelelim en son oyuncağımıza. Bu da böyle bir...
Dinozor.
Evet. Adını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Emre bakarsan umarım beğenmişsinizdir Emre'nin oyuncaklarını. Gerçekten bin tane oyuncağı var resmen. Emre görüşürüz yap arkadaşlara. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hı hı.
Sen de söylesene Emre.
Abone olmayı unutmayın.
Şşş.
Düşünce.
Tamam. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone, abone ol,
Zaten söyledi ya, söyledi. <laughs> Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
abone olmayı unutmayın.
Bir şey söyleyecek misin?
Ee,
Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın.
beğenirsiniz, beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.